Hepinize merhabalar, nasılsınız? Umarım video kaydediyordur. Size bugün konfor alanı hakkında konuşma yapacağım. Yani hayatımızı sessizce sabote eden bir tuzak mıdır? Niye? Çoğu kişi belki farkındalıkla yaşayamıyor ya da farkında olduğunu zannediyor ama farkına varamıyor. Onun için size bir farkındalık yaratabilecek, farklı bir bakış açısı sunacak. Bu rahatlığın hani seni zayıflattı mı, zayıflatıyor mu, zayıflatmıyor mu? Ya da konfor alanından çıkmazsan asla güçlenemez misin ya da güçlenebilir misin? Bu gibi soruları sorup sizlere hem de sizlerle birlikte cevaplarını arayacağım. Ve ayrıca büyümek istiyorsak maalesef ki rahatsız olmalı mıyız, olmamalı mıyız? Bunları açıklayacağım. Yani genel olarak hiç etrafınıza baktınız mı ya da hiç fark ettiniz mi? Hani sürekli hayatımızda dışarı suçluyoruz ve sürekli bir başarısızlık görüyoruz ve sürekli genellikle bu bizi geride tutan şey başarısızlığın sürekli hep dışarıda olduğunu düşünüyoruz ama aslında dışarıda değil. Dışarıda hiçbir suçlu yok. Sadece rahatlık. Tabii dışarıdaki etmenler de var. Ona bir şey demiyorum. Onların olmadığını söylemiyorum ya da yoktur demiyorum. Bunu yanlış anlamayın. Buradaki benim odak noktam kendi içimize bakış açısı. Bunu unutmayın. Yani konfor alanı dediğimiz şey aslında bizim beynimizin bize kurduğu bir tuzak. Yani olabilir. Çünkü beyin hayatta kalmak ister. Amacı odur ve amacı gelişmek değildir. Ve sen bilinçaltı nasıl programladıysan ve sen kendini nasıl sürekli düşünmeye odakladıysan, hangi şeyleri getirmesine odakladıysan beynin de diyor ki sana, aa Hüseyin bunları bunları düşünüyor, Hüseyin bunları bunları seviyor. Demek ki ben de bunları daha da çok getireyim çünkü işime yarıyor, onun işine yarıyor, bunları daha da çok getireyim diye programlıyor aslında. Yani aslında senin ihtiyacın olan şeyleri senin önüne getiriyor. Ondan dolayı işte burada asıl sorulması gereken şu soru şu. Yani eğer sürekli rahat kalırsan farkında bile olmadan zayıflayabilirsin. Hem zihinsel hem de fiziksel olarak. Yani işte bundan dolayı bu soruyu sordum. Hani konfor alanı neden bu kadar tehlikeli? Beynimiz neden sürekli bir rahatlığa bağımlı? Ya da işte modern sistem neden bizi sürekli bir rahat tutma eğiliminde? Ve işte bundan sonra asıl sorulması ve cevap bulmamız gereken soru işte neden gelişim her zaman kontrol rahatsızlıkla başlıyor? Onun için hep derim yani bu tarz kaos, travmatik olaylar her şey insanda bir uyanış sağlıyor. Yani konfor alanından çıktığında aslında insan asıl o zaman, yani mesela insan aç bile olduğunda daha odağı, daha beyni iyi çalışıyor, daha hızlı, daha atik davranıyor. Onun için her zaman bu tarz olaylar her zaman insanı konfor alanından çıkartır. Yani bakış açısını değiştirir ve farklı şeyleri görmesine yarar sağlar.
Yani beyin dediğimiz şey güvenlik bağımlılığıdır. Yani beynimiz milyonlarca yıl ne üzerine evrimleşti? Hayatta kalma üzerine evrimleşti. Yani en önemli şey beyin için şu: risk almamak, olan şeyi tasarruf etmek ve güvenli bir ortamda kalmak. Bundan dolayı işte hala o eski hayvani içgüdülerimizde bunlar var. Hani yeni bir şeye başlamak istemezsin. Spor salonuna mesela gitmeyi ertelersin. Erken kalkmak zor gelir ya da değişim korkutucudur. Hatta çoğu kişilere baktığınızda değişmez. Düşüncesi, inançları yani böyle giden çok insanlar vardır. Çünkü beyin der ki sen hayattasın, neden riske girersin yani. İşte ama işte asıl sormamız gereken soru şu. Bugün dünyasında hayatta kalmaya çalışmıyoruz. Gelişmek için çalışıyoruz. Onun için kendinize sorun ve kendiniz içinize bakın yani farkındalığınızla. Yani konfor alanı ne? Eğer içinizde tanıdık olan bir şey varsa, risk içermeyense, enerji gerektirmeyen şeylerse bilin ki bunlar konfor alanınızı oluşturuyor. Ama gelişim nerede biliyor musunuz? Bilinmezlikte. Hiç bilmediğiniz şeylere adım atmak, efor sarf etmek, hata yapmayı gerektiren şeyler, emin olun bunlar kötü şeyler değildir. Hatta yaşama baktığımızda, insanlara baktığımızda genellikle bize öğretilen şudur yani işte hata yaparsın hep küçüklükten ya da bende öyle oldu. Niye hata yapıyorsun, sürekli yadırganıyor, şey yapılıyor, sen kötü bir şeymiş gibi. Aslında çoğu insanın konfor alanında kaldığından dolayı hata yapmayı kötü bir şey olarak gözüküyor ama hayata hata yapmak çok güzel bir şey. Çünkü o yola yani mumunuzu yani ışığınızı, siz mumsanız ışığınızı yakmak istiyorsanız yanmalısınız. Yanmadan olmuyor, düşmeden olmuyor. Maalesef hayat bu böyle. Yani zıtlıklar aleminde yaşıyoruz. İyi ol yani kötülük iyilik olmadan var olmuyor. İyilik kötülük olmadan var olmuyor. Maalesef ki öyle yani. Peki bir de şimdiki modern hayatımıza gelelim. İşte modern sistem, işte telefonlar, sosyal medya, işte şey biz hep böyle rahat tutmaya, sürekli bir içimizdeki o kimyasalların salgılanması, endorfin salgılanıyor. Sürekli bir şeylere bağımlılık, sürekli bir dikkatimizin dağılması, andan kopma, sürekli bir şeylere bağımlı kalma, sürekli bir rahat hissettirme. Yani bir dakika boş kalalım hemen kendimizi rahatsız hissediyoruz artık işte televizyon izlerken bile. Artık film izlerken bile artık yani. İşte bu yaşadığımız sistem tamamen bunun üzerine kurulu. Yani hemen yemek sipariş veriyorsun, 10 dakikada kapında oluyor ya da eğlence, sınırsız bir eğlence, hareket minimum ve dikkat süresi sürekli bölünüyor. Çünkü rahat bir insan az sorgular, daha az üretir ve daha çok tüketir. Ve sürekli buna bağımlı olan yani sürekli bu dopamin alan bir zihin de sabırsız olur maalesef ki. Disiplinini kaybeder ve zorluktan kaçar. İradesi de zayıftır. Bu yüzden işte modern çağın en büyük problemi de budur. Yani fiziksel yorgunluk değil, zihinsel tembellik. İşte bundan dolayı işte konfor alanı fark edilmeden İşte bir hapishaneye dönüşür. Aslında biz farkında olmadan kendimizin hapishanesine dönüşüyoruz. Kendimizin çemberini daha da çok daraltıyoruz. Sonradan da niye daha çok mutsuz oluyoruz? Neden tükeniyoruz? Neden aradığımızı bulamıyoruz? Sürekli arıyoruz. İşte gelişim de budur işte. Kontrollü olarak kendini rahatsız etmektir. Rahatsızlıktır. Yani kaslar nasıl büyür? Ben de mesela spor yapmaya başladım değil mi? Kaslar nasıl büyümeye başlar? Kendini rahatsız edince. Ne kadar kendim rahatsız olsam da zorluyorum. Atıyorum ki 30 defa yapıyorsun, 35 yap diyorum yani. Neden? Çünkü o rahatsızlıkta büyüyecek ve bir kez, iki kez, üç kez sonra o rahatsız olmamaya başlayacak. Çünkü alışacak. Ta ki alışana kadar. Yani o belirsizliklerle yüzleşene kadar. Yani bu da aynı. Hem fiziksel olarak hem zihinsel de, hem fiziksel olarak kendini nasıl güçlendirir, hem de zihinsel olarak nasıl kendini güçlendirirsin belirsizliklerle yüzleşince. İşte hayatta sıçrama yaşayan insanların, tüm insanların bakın ortak noktası nedir biliyor musunuz? Konfor alanını terk etme. Yani örnek vereyim mesela. İlk spor gününe gidersin, zordur. Ya da ilk disiplinli beslenme zordur. Ya da erken kalkmak zordur. Ya da sosyal hayatta yüzleştiğin hani korkular ilk başta belki zordur. Ama zorluk sonrasında ne olur biliyor musunuz? Özgüveniniz artar. Karakteriniz gelişir. İradeniz yükselir. Ve zihinsel direnciniz de artar. Yani rahatsızlık aslında bir düşman değil, gelişimin sinyalidir. İşte ondan dolayı ben de mesela spor yapıyorum. Sporun zihinsel, spiritüel, fiziksel o kadar, psikolojik olarak o kadar çok etkisi var ki, yani dayanıklılığıma o kadar çok etkisi var ki, yani hani spor sadece fiziksel olarak değil, senin iradeni eğitir, iradeni güçlendirir, sana sabır öğretir, disiplin kazandırır. Yani aslında ağırlık kaldırınca kaslarını güçlendirmezsin. Yani aslında öğrendiğin şey şudur: zorlanabilirim ama devam edebilirimdir. Yani bu örneği tüm hayatta ders aldığımız şeylere örnek verebiliriz. Bu yani yayabiliriz. Bu iş olabilir, ilişki olabilir, hedeflerin olabilir ya da kişisel gelişim olabilir. Her şeyde bu örnek devam edebilir. Yani vücudunu eğitince aslında sen zihnini de eğitmiş olursun. Yani bir meditatif bir seans gibi düşünün. Yani bir meditasyon gibi düşünebilirsiniz. Onun için bu bence yani spor yapan insanlar eğer mesela stresle daha çok anksiyete, bu tarz şeylerle daha iyi baş etmek istiyorsan kesinlikle spor yapmanı öneririm. Hem enerjini yönlendirirsin doğru şey, hem de aynı anda fiziksel olarak, mental olarak da, yani tüm boyutlarda, tüm bakış açısında kendini geliştirmeye başlarsın. İşte bundan dolayı spor kontrollü kendini rahatsız etme, yani rahatsızlık pratiğidir. Böyle bir şey diyebilirim. Ve kapanış da yapayım. Kapanışta güzel bir, güçlü bir mesaj da vereyim. Hatta söyleyeyim size. Konfor alanı güvenli hissettirir ama uzun vadede seni zayıflatır. Gelişim her zaman rahatsızlıklarla başlar. İşte bundan dolayı bugün hemen bu videoyu kapatınca lütfen kendine şunu sor. Hayatımda kaçtığım şeyler mi beni tutuyor, yoksa Gerçekten yapamayacağım şeyler mi? Yani belki de ihtiyacın olan şey fazla motivasyon değil, sadece birazcık cesarettir. Unutma. Konfor alanından çıkmadığın sürece yeni bir senle asla tanışamayacaksın. Umarım bir farkındalık yaratabilmişimdir. Eğer video fikirleri ya da sormak istediğiniz şeyler varsa söyleyin fikirler. Onlarla alakalı da videolar çekmeye çalışırım. Çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.